Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu akşam size ne okuyacağız?
Pamuk ile Tekir.
Evet, bu arada ben Ebru, bu da kızım Derin Mavi. Şimdi Pamuk ile Tekir. Bir varmış, bir yokmuş. Hayvanlar kasabasında Pamuk ile Tekir adında iki kedicik yaşarmış. Pamuk ile Tekir birlikte küçücük bir evde oturuyorlarmış. Pamuk çok düzenli bir kediymiş. Eşyalarını hep çekmecelerine, dolaplarına yerleştirirmiş. Tekir ise çok dağınıkmış. Eşyalarını düzenlemez, oraya buraya atarmış. Üstelik bu halinden de çok memnunmuş. Arkadaş onu ne zaman uyarsa ben eşyalarımı gözümün önünde olmasını seviyorum. Çekmecelerde, dolaplarda aramakla uğraşamam diyormuş. Pamuk, Tilki Nafnaf Bey'in evinde bahçıvan olarak çalışıyormuş. Tekir ise kasaba yöneticisi Horoz Hoşibik'in köşkünde garsonluk yapıyormuş. O gün Hoşibik büyük bir davet veriyormuş. Köşke önemli misafirler gelecekmiş. Bu yüzden Tekir işe her zamankinden erken gitmeliymiş. Hızlıca hazırlanmış, en, en şık kıyafetini giymiş ve gecikmeden köşke varmış. Aşçılar, garsonlar mutfakta son hazırlıkları yapıyorlarmış. Tekir'i görünce ona tuhaf tuhaf bakıp gülmüşler. Neden acaba? Tekir niye böyle davrandıklarını anlayamamış. Tezgahtan meyve suyu tepsisini almış, misafirlere sunmak üzere salona girmiş. Salondakiler de Tekir'e şaşkın şaşkın bakmışlar. Birbirlerine Tekir'i gösterip aralarında fısır fısır fısıldaşıyorlarmış. Tekir onlara, olanlara hiç anlam veremiyormuş. Tam mutfağa dönecekken horoz Hoşibik'le göz göze gelmiş. Hoşibik ona kızgın kızgın bakıp "Tekir, sen mutfakta kal, servisi başkası yapsın" demiş. Tekir utançtan kıpkırmızı olmuş. Hemen salondan ayrılmış. Kimsenin olmadığı bir odaya girmiş. Aynanın karşısına geçip kendini incelemeye başlamış. Eli yüzü temiz görünüyormuş. Ceketiyle gömleği de gayet uyumluymuş. Pantolonu da düzgünmüş. Ee, niye herkes bana tuhafmışım gibi davranıyor peki derken gözleri ayaklarına takılmış. Olamaz. Ayakkabı yerine terlikle gelmişim. Üstelik birbirinden farklı terlikler ve çok kirliler diye bağırmış. Çabucak eve gidip yeni aldığım ayakkabılarımı giymeliyim demiş. Kimseye söylemeden aceleyle köşkten ayrılmış. Eve koşmuş. Odasına girer girmez aya- ayağındaki terlikleri bir köşeye fırlatmış. Sonra arak, ayakkabılarını aramaya koyulmuş. Fakat etraf çok dağınıkmış. Odanın her yeri oraya buraya dağıtılmış rengarenk çorap terlikleriyle doluymuş. Bir gömlek kolu çekmeceden sarkıyormuş. Pantolonun teki dolaptan dışarı çıkmış, yerde sürünüyormuş. Halının ortasında da bir sürü boş poşet ve kutu varmış.
Tekir sinirli sinirli eşyaları bir o tarafa bir bu tarafa atmış. Bir dolaba, bir o dolaba, bir bu dolaba bakmış. Çekmecelerin içini tek tek boşaltmış. Yok, yok, yok. Bir türlü ayakkabılarını bulamıyormuş. Terden sırılsıklam olmuş. Ceketini çıkarıp yere savurmuş. Tekrar aramaya koymuş. Bu sırada Pamuk elinde bir buket çiçekle çıka gelmiş. Tekir'i evde görünce şaşırmış. Ne oldu? Bugün neden bu kadar erken döndün diye sormuş. Tekir üzgün bir şekilde, bugün herkese rezil oldum demiş ve başına gelenleri bir bir anlatmış. Ayakkabılarımı bulup hemen işe dönmeliyim. Lütfen bana yardım et demiş Pamuk. Bu dağınıklıkta bulmak imkansız diyerek başını sallamış. Önce etrafı düzenlemeliyiz ki onları bulabilelim. Bütün odayı temizlemek çok uzun sürer diyerek itiraz etmiş. Ama başka çaremiz yok demiş Tekir de Pamuk. İki arkadaş odayı düzenlemeye başlamışlar. Pamuk dolabın kapağını açar açmaz bir paket mercimek yere dökülmüş. Hayretle demiş ki bu mercimeğin burada ne işi var demiş. Tekir ah onu orada mı unutmuşum, birkaç gün önce mercimek çorbası yapmak için satın almıştım diye söylemiş. Pamuk çekmeceyi açmış, şaşkın şaşkın sormuş. Peki bu tavanın bu çekmecede ne işi var? Geçen gün canım evime çekmişti. Onun için almıştım diye cevap vermiş. Ama burada unutmuşum. Yumurtalar da diğer çekmecededir o zaman demiş. Birden haykırmış. Gözlüğüm, gözlüğüm. Onu en sonunda buldum demiş. Pamuk, bak bu da saatin demiş. Tekir'in çok önceden kaybettiği eşyaları birer birer bulmuşlar. Odada her şey yerine yerleştirilmiş, düzenlenmiş. Fakat ayakkabılar hala ortada yokmuş. Tekir üzgün bir şekilde, bugün işe gidemedim. Üstelik yeni aldığım ayakkabılarımı da bulamadık diyerek dudağını bükmüş. Üzülme demiş Pamuk. Yarın Bay Hoşbikek'le konuşuruz demiş. Özür dilersen seni affeder. Akşam oldu. Hem yorulduk hem de acıktık. Hadi yemeğimizi yiyelim. Sonra ayakkabılarını aramaya devam ederiz. Böyle söyledikten sonra mutfağa gitmiş. Yemek yapmak için raftan bir tencere almış. Şaşkınlıkla kendi kendine konuşmuş. Bu tencere ne kadar da ağır böyle demiş. Kapağını açınca göründü, gördüğüne de inanamamış. Tekir, Tekir, gel buraya diye seslenmiş. Tekir gelmiş. Yerimden kalkacak halim kalmadı diye karşılık vermiş. Pamuk tencereyi Tekir'in yanına götürüp önüne koymuş. Tekir yerinden fırlamış ve ayakkabılarım, ayakkabılarım demiş. Tencerenin içindeler diye bağırmış. Acaba bunları niçin buraya koymuşum ki demiş. Pamuk, e bunu sana sormalı demiş. Tekir de bilmiyorum, gerçekten çok utanç verici diyerek başını önüne eğmiş.
Arkadaşım, dağınıklıktan biraz vazgeçmelisin demiş Pamuk. Yoksa başına utanacağın daha çok olay gelebilir. Çok doğru söylüyorsun demiş Tekir. Gülümsemiş. Bugün çektiğimiz sıkıntıyı hiçbir zaman unutamam demiş. Daha sonra ayakkabılarını ayakkabılığa yerleştirmiş. Tencereyi de bir güzel yıkamış. Pamuk da akşam yemeğini hazırlamaya girişmiş. O günden sonra Tekir düzenli bir kedi olmuş. İki arkadaş derli toplu küçücük evlerinde mutlu mesut yaşamışlar. Masalın hikayesinde de düzenli olmazsak hiçbir şeyi aradığımız yerde bulamayız ve lazım olduğu an çok önemli bir an olabilir. Görüşürüz arkadaşlar. İyi geceler.
Görüşürüz.